Seni yemeden duramam. Gireyim de beni öldür değil mi? Ah! Ah buradaymış, buradaymış. Bak bak bak, şoförümüz burada duruyor. Hey şoför. Vay be, kız aldı götürdü be. Arkadaşlar. Nasibimizde yokmuş. Neyse biz de kaşarlığa devam. Zınk. Haydi bakalım. Bakalım pembiş. Hey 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 hey. Ben de bir kızım. Merhaba. Tanışalım mı? İnşallah karşı karşıya gelmeyiz. Sonra görüşürüz tatlım. <laughs> Neyse 3 saniyemiz bitti. Şimdi güzel bir round başlıyor yani. Hadi. Kesin şurada bir şey çıkacak. İçimden o çıkıyor yani. Hadi abi inşallah. İnşallah güzel yerlere geliriz. Hadi bismillah bismillah. Selamünaleyküm. Güzel AK-47 alabiliyoruz. Güzel güzel. Evet. Olabilir. Geçelim efendim. Buradan küçük bir şey aldık. Kaskımızı da alalım. Çok iyi. Başka ne olabilir? Şuradan şu neyi acaba? Pompalıyla işimiz yok. Güzel. Gidelim aga. Hatta kısa yoldan şöyle atlayalım hacı. Hadi bakalım. İnşallah bir döneklik çıkmaz buradan. Lan lan lan. Kesin <clears throat> boğaz da gitti. Allah. Ah, arkadaşlar dikkatli olacağız. Hadi bakalım. Al abi al abi al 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 al. Nice. Güzel. Bu güzeldi. Hadi be hadi be. Güzel güzel. Okey. Senden bir şey alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Çantamızı da alalım. Herkes okula. Hadi bakalım. Atlayabilir misin? Evet. Hadi bakalım. O birisi burada var. Evet. Bir sürpriz. Lan lan. Ah. Ah. Ah hayır ya. Hayır ya. Nerede bu zenci? Oo zenci hadi bakalım gel buraya küçük dostum. Seni yemeden duramam. Gireyim de beni öldür değil mi? Ah. Ah buradaymış buradaymış. Hayır hayır hayır. Ya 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 ya. Ölemem ya. Abi bana fake attı ya. Bu olamaz. Ben bir zenciden olamam yani. Bu olamaz.